Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, bu videomda sizler için bayram namazı nasıl kılınır, bayram hutbesi nasıl irad edilir, Allah nasip ederse onu anlatacağım. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak Ramazan ayı boyunca tutmuş olduğumuz oruçları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Kıldığımız namazları, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, vermiş olduğumuz fitre ve zekatlarımızı Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Kardeşlerim, bayram namazı imamla beraber niyet getiriyoruz. Allah'ım niyet ettim senin rızan için iki rekat bayram namazını kılmaya, İmam arkamdaki erkeklere ve bayanlara kıldırmaya diye niyet eder. Cemaat ise uydum hazır olan imama diye niyetlerini getirirler. Ondan sonra Allahu Ekber diye tekbir getirilir. İftitah tekbiri, eller kaldırılır kulak hizasına kadar. Sonra bağlanır eller kardeşlerim. Subhaneke okunduktan sonra, Subhaneke duası okunduktan sonra 3 tekbir getirilir. Eller kaldırılır. Allahu Ekber yanlara salınır. Sonra Allahu Ekber tekrar yana salınır. Sonra üçüncüde Allahu Ekber deriz. Elleri bağlarız kardeşlerim. Fatiha suresi okunur. Sonra Zamm-ı Sure okunur ya da Kur'an-ı Kerim'den Kur'an okunur. Bizler de imamı dinleriz kardeşlerim. Ondan sonra Zamm-ı Sure okunduktan sonra Allahu Ekber der, rüküya gideriz. Rükû, secde, sonra tekrar ayağa kalktıktan sonra Allahu Ekber der, ayağa kalkarız kardeşlerim. Bu sefer ilk önce Fatiha suresi okunur. Fatiha suresi, sonra Zammir sure, ondan sonra rüküya gitmeden Allahu Ekber der, tekbir alırız. Eller yanlara salınır. Sonra Allahu Ekber der, ikinci tekbir. Sonra Allahu Ekber der, üçüncü tekbir. Eller yanlara salınır ama bu sefer eller kaldırılmadan Allahu Ekber der, rüküya gideriz. Ondan sonra rükû, secde, tahiyyat, efendime söyleyeyim selam, namaz biter. Namaz bittikten sonra hep beraber teşrik tekbirleri getiriyoruz kardeşlerim. Teşrik tekbiri şu şekilde ifa edilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu şekilde tekbir getirilince İmam Efendi üçüncü defa minbere çıkmış olması gerekiyor. Minbere çıktıktan sonra Hoca Efendi şu duayı okur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahillezî lehu mulkus semâvâti vel ardı ve lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulk ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve halaka kulle şeyin fekadderehu takdîrâ ve kebbirullâhe tekbîrâ. Ondan sonra tekrar tekbir getirilir. Bir defa tekbir getirilir. Teşrik tekbiri. Sonra ikinci ayet okunur. Subhanahu ve Teala amma yekulûne uluven kebîrâ ve kebbirullâhe tekbîrâ. Orada da bir defa teşrik tekbiri getirilir. Sonra üçüncü defa Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîran ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ ve kebbirullâhe tekbîrâ. Sonra tekrar bir teşrik tekbiri getirilir. Normal hutbeye geçilir kardeşlerim. Normal hutbe okunur. Ondan sonra bayram hutbesi irad edilir. Daha sonra oturulur, kalkılır. İkinci hutbe okunur. Sadece en son Hoca Efendi duayı şu şekilde değiştirir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. Ondan sonra tekrar teşrik tekbirleri getirilerek İmam Efendi mihraba geçer. Mihrapta müezzin efendi müezzinliği efendim hızlı bir şekilde getirebilir. Getirdikten sonra duaya geçilir. İmam Efendi bayrama uygun bir şekilde ümmete, Müslümanlara dua eder. Bayram merasimi bu şekilde tamamlanır. Cenab-ı Hak Ramazan bayramı tatili boyunca tatile giden kardeşlerimizi kaza ve belalardan muhafaza buyursun inşallah. Bizlere birlik ve beraberlik versin, kardeşliğimizi daim eylesin kardeşlerim, evlerimize huzur, mutluluk versin Rabbim, bedenlerimize sağlık, sıhhat versin. Bizleri ve çoluk çocuğumuzu her türlü bela ve musibetlerden muhafaza buyursun inşallah. Kardeşliğimiz daim olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.